Milli mücadele döneminde meydana gelen yukarıdaki gelişmelerden hangileri itilaf devletleri arasında görüş ayrılığı olduğunu ispatlar? Bakalım. İtalya 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Anadolu'dan çekilmeye başlaması bir itilaf devleti mi? Evet. İngiltere, Yunanistan Anadolu'da durmaya ya da Fransa duruyorken bunlar gittiyse bu bir görüş ayrılığıdır. Aldım. Fransa'nın Ankara Antlaşması ile savaştan çekilmesi biliyorsunuz Sakarya Savaşı'ndan sonra 21 Ankara Antlaşması ile beraber Fransızlar gider. Hatta Caber Kalesi Türk toprağı sayılırken biz ne yazık ki bu anlaşmayla beraber Misak-ı Milli'den ikinci taviz olarak Hatay'ı kaybedeceğiz. O zaman bu da görüş ayrılığı olduğunu gösterir. Çünkü Yunanlar, İngilizler hala Anadolu'da duruyorken Fransızlar gitmiş. Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması'nın yapılması 1. İnönü Savaşı'ndan sonra yapılır. Dostlar, Sovyet Rusya bir itilaf devleti mi? Değil. O Çarlık Rusya'ydı. Bu Sovyet Rusya. İhtilalden sonra kurulan. O yüzden asla bunu alamazsınız. Bu bir itilaf devleti değil çünkü. İspatlamaktadır demiş. O zaman cevabınız D seçeneği 1 ve 2'ye gider hocalarım.